Pandeminin gelişiyle birlikte artan fiyatlar hepimizin canını sıkıyor. Bu konuda E-Devlet'e de bir uygulama yüklendi. Haksız fiyat artış şikayet bildirim sistemi artık E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Tabi vatandaşın bu durumu değerlendirmesi ve fiyatın haksız olduğunu e, öne sürüp başvurması ilginç bir uygulama bence. Bunu zaten devletin yapması gerekiyor. Neyse biz uygulamaya geçelim. Türkiye nokta gov nokta tr'ye T C kimlik numaranızı ve şifrenize giriş yaptığınızda arama çubuğu bölümüne haksız yazmanız yeterli. Hemen alt kısımda geliyor. Haksız fiyat artışı şikayet bildirimi Ticaret Bakanlığı'na oraya tıklıyorsunuz. Şikayet bildirim sistemi ekranına girdiğinizde hemen sağ tarafta yeni şikayet bildirimi kısmına tıklıyorsunuz. Bilgileriniz otomatik olarak gelecek. E, T C kimlik numaranız, isim soyisim, cep telefonu E-Devlet'e kayıtlı şekilde otomatik olarak sistem çekiyor. Altında mailinizi giriyorsunuz. Ee, biraz daha ekranı aşağı kaydırdığınızda şikayet edilen firmanın ünvanını, şikayet konusu ürünün markasını e, giriyorsunuz. Kategorisini vesaire girip e, şikayetle ilgili açıklamanızı yazmanız isteniyor sizden. Şikayetin en önemli kısmı resim ekleme bölümü. Haksız fiyat artışı ile alakalı e, görseli buraya ekliyorsunuz. E, bunu eklemeniz önemli. Zaten bir delil niteliğinde olacak. E, hemen alt kısmında firmanın bulunduğu ili, ilçe, adresi vesaire girdiğinizde zaten e, şikayeti oluştur seçeneğini en alt bölümde göreceksiniz. Şikayet oluştur dediğinizde haksız şikayet bildirimine ait başvurunuz yapılmış olacak. Haksız fiyat artışı ile alakalı başvuru bu kadar kolay. Ee, dediğim gibi bunun devletin kontrolünde olan bir sistemi vatandaşa şikayet ettirmek biraz gaz almaya yönelik bir hareket olmuş bence. Neyse biz uygulamamızı anlattık. Ee, soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.